Mı?
Sürecin başından beri yeterli tedbir alınmadığını söyleyebiliriz. Uzaktan eğitim sürecinde mevcut olan eşitsizlikler pandemiyle birlikte, uzaktan eğitimle birlikte daha da derinleşerek artmıştır. Tabii ki hiçbir eğitim modeli, hele hele uzaktan eğitim modeli asla ve asla yüz yüze eğitimin alternatifi olamaz. Tabii bu sürecin başından beri bizim savunduğumuz şu Eğitim-Sen olarak bütün tedbirler alınsın, gerekli bütün tedbirler alınsın ve yüz yüze eğitime devam edilsin. Özellikle aşı programı başladıktan sonra biz eğitim emekçilerinin hızlı bir şekilde aşılarının tamamlanması ve okulların yüz yüze açılması konusunda defalarca taleplerimizi dile getirdik. Bu konuda önerilerimizi de dile getirdik fakat bunlar yerine getirilmedi. Özellikle şunu da ifade etmek isterim. Elbette yüz yüze eğitimin başlaması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyu çok şeffaf bir şekilde yürütmüyor. Özellikle şu ana kadar kaç eğitim emekçisinin aşılandığı, hangi kademelerde aşının hangi durumda olduğu konusunda kamuoyu net olarak bilgilendirilmiyor. Biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak çok sınırlı sayıda veriler elde ediyoruz. Hani bu verileri paylaşmak isterim aslında, kamuoyunun bilgisine sunmak isterim.
Lütfen, buyurun.
Şimdi uzaktan eğitim sürecinde özellikle anaokullarının ve ilk okulların da eğitime başlanması gerektiğini ifade ediyoruz bu süreçte. Çünkü burada aşı belli bir seviyeye ulaşmış. Bizim elde ettiğimiz verilere göre okul öncesi ve ilkokul öğretmenlerinin %60'a yakını aşılanmış. Fakat ortaokul ve liselerde bu oranın çok düşük olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi ortaokul ve liselerde bulaş riski daha yüksek olduğu için öncelikli olarak bütün eğitim emekçilerinin iki doz aşısının çok acil bir şekilde bir an önce yapılması gerekiyor. Şu anda ortaokul ve liselerde eğitim emekçilerinin aşılanma oranı %19 ile %20 civarındadır. Dolayısıyla bu şekilde okulların açılması halinde bu kademelerde bulaş riskinin çok fazla olacağını ifade edebiliriz.
Evet, diğer eğitimcilerin aşılanması sorunu da gerçekten bir sıkıntı halinde. Buna ilişkin bir plan var mı? Sizin bildiğiniz, size gelen.
Tabii biz eğitim emekçileri söylerken sadece öğretmenleri kastetmiyoruz. Eğitimin aslında tüm bileşenlerini ifade ediyoruz. Tabii burada da belli bir yaş gruplarına göre aşılamalar yapılıyor. Demin de ifade ettiğim gibi bu konuda şeffaf bir bilgi olmadığı için, kamuoyu aydınlatılmadığı için buna dair elimizde de sağlıklı veriler yok maalesef. Biz şubelerimizden aldığımız çok kısıtlı Verilerle bunu kamuoyuna paylaşıyoruz. Fakat Milli Eğitim bu konuda maalesef kamuoyunu aydınlatmıyor. Bu konuda yeterli bilgi vermiyor. Ve insanlar da tüm eğitim emekçileri, toplumun bir bütünü bu konuda aslında kaygılı. Mesela okulların açılmasından veya telafi eğitiminden bahsediyor. Fakat insanlar çocuklarını gönderip göndermeme konusunda hala tedirgin. Çünkü aşı düzeyinin ne olduğu konusunda bilgi sahibi değiller. Dolayısıyla bunun bir an önce tüm eğitim bileşenlerinde aşı programının ne şekilde uygulandığı, seviyesinin ne olduğu bir an önce kamuoyuyla paylaşılmalıdır.
Evet, Sayın Atabay, telafi eğitiminden söz ediyoruz. Telafi eğitimi gündemde. Zaten ailelerde, çocuklarda, eğitimcilerde bir yıllarının kaybolduğunu, yeteri kadar eğitim alamadıklarını söylemişlerdi. Bu uzaktan eğitimin de yeteri kadar organize edilemediğini söylemişlerdi. Şimdi bu telafi eğitimleri konusunda nasıl bir program izlenecek? Açık kapatılabilecek mi? Neler planlanıyor?
Şimdi buna dair de bir paylaşım yok Milli Eğitim tarafından. Bugünkü kabine toplantısında belki bazı şeyler ifade edilebilir. Fakat hani şunu söyleyeyim, aslında bu bir yıllık süreç çocuklarımız için kayıp bir süreçtir. Onu söyleyeyim. Hani kısa süreli bir telafi eğitimiyle bir yılın telafisini yapmak mümkün değil. Dolayısıyla bu bir yıllık sürecin telafisi bu şekilde mümkün görünmemektedir. Ancak elbette biz okulların açılmasını, özellikle okul öncesi ve ilk okulların bir an önce açılmasını önemli buluyoruz. Fakat lise ve ortaokullarda gerekli tedbirler alındı mı, alınmadı mı ve okulların fiziki ortamları gerçekten şu anda eğitime müsait mi, değil mi? Bunun için gerekli tedbirler alınmış mı? Bunların bilgisi çok kamuoyuyla paylaşılmıyor. Milli Eğitim Bakanı'nın bir an önce bu telafi programını da aslında eğitimin tüm bileşenleriyle paylaşması gerekiyor.
Evet, bu süreçte eğitim emekçileri, öğretmenler çok zor koşullarda çalıştılar. Gerçekten zamanlarının çok büyük bir çoğunluğunu özveriyle internet başında, bilgisayar başında, televizyon başındaki çocuklarını eğitmek için kullandılar. Ama çok da fazla hak gasplarına uğradılar. Neydi bu hak gaspları?
Bu hak gasplarının başında öğretmenlerin ek derslerinin ödenmemesi. Şöyle bir durum var aslında, hani biz bunu defalarca ifade ettik, Milli Eğitim Bakanlığı'na ilettik bu taleplerimizi. Öğretmenler elbette uzaktan eğitimde çok ciddi bir emek harcadılar. Bunu kimse inkar edemez.
Fakat öğrenci derse katılmadı diye veya öğrenci işte imkansızlıktan derse katılmadı diye öğretmen tüm hazırlığını yapmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı ek dersleri ödemiyor. Öğretmenlerin ek derslerini ödemiyor. Yine öğretmenler bu süreçte kendi ceplerinde internet, bilgisayar veya gerekli altyapı hazırlıklarının hepsini kendi ceplerinden ödediler. Yani zaten maaşları sınırlı düzeyde. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin sırtına yüklemiş oldu aslında. Bu süreçte de bu konuda öğretmenler desteklenmedi. Hiçbir eğitim emekçisi arkadaşımız bu konuda desteklenmedi. Yine gecenin geç saatlerine kadar işte bilgisayarın açık kalması, elektriğin açık kalması.
Sayın Atabay, beni duyabiliyor musunuz? Sayın Atabay. Evet, internet hatlarında bir sıkıntı var sanıyorum. Sayın Atabay'la bağlantı kuramıyoruz şu anda. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve haberimizin detaylarına bakalım şimdi değerli izleyenler. Az önce konuştuk Sayın Atabay'la pandemi kısıtlamalarında, kademeli kısıtlamaların ardından kademeli olarak eğitime başlanması meselesi vardı, yüz yüze eğitim vardı. Bu konuyla ilgili olarak Türk Tabipleri Birliği de açıklama yaptı, Eğitim-Sen de açıklama yaptı. Aynı zamanda Sağlık Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da Temmuz ayı itibarıyla telafi eğitimlerinin başlayacağını açıkladı. Şimdi o açıklamaları izleyelim birlikte.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk,